Selam, hoş geldiniz. Allah'a çok şükür.
Başkanım hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun başkanım.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Nasıl, korona çok mu?
Valla benim oğlan Konya'da. Geçen bir baktım durum boş.
Aleyküm. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Otur otur, saatler olsun.
Hoş geldiniz başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz? İyi ya. Bereketli olsun.
Başkanım hoş geldiniz. İyiyiz. Siz de iyisiniz.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm. İlçe ziyaretlerimize devam ediyoruz. Bugün Altınekin'deyiz. Ee, ilçe belediyemizi ziyaret ettik. iki bin yirmi yılında planladığımız işler tamamlandı. İnşallah iki bin yirmi bir yılı için yeni işleri konuşuyoruz. Bugüne kadar doksan altı milyon liralık Altınekin'e yatırım gerçekleştirdik. Prestij caddeler, mahalle yolları, ek derslikler, parklar e, ve e, diğer çalışmalarla su kanalizasyon, grup suylarıyla birlikte projelerimizi yürütüyoruz. İnşallah iki bin yirmi bir planlamamızı en kısa sürede gerçekleştireceğiz. Altınekin her zaman partimize çok yüksek destek verdi. Ee, Allah tüm Altınekinlerden razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Teşkilatlarımız çok güzel çalışma yaptılar. Başkanımızın şahsında bugüne kadar emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Ee, başta başkanımız ve yeni görev alacak arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Aynı performansla inşallah birlik içerisinde ilçe belediyemiz, büyükşehir belediyemiz, il teşkilatımızla birlikte Altınekin'de hem hizmetlerin eksiklerini tamamlama, yeni hizmetler yapma hem de partimize desteği arttırmak için hep birlikte gayret edeceğiz.
İnşallah efendim.
Yeni göreviniz hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim.